Merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda sizinle iğne ve iğne oyasının tarihçesine bir yolculuk yapmıştık. Hatta yolculuğumuz sırasında Cumhuriyet dönemindeki iğne oyalarının farklı anlamları olduğunu da öğrenmiştik. Biz de bu bilgiden yola çıkarak iğne oyalarının dönemlere göre anlamlarını merak ettik, araştırdık ve bu anlamları sizinle bugün inceleyeceğiz efendim. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İğne oyası ilk önce Selçuklu öncesi, yani Anadolu'da erken dönemlerde on birinci ve on üçüncü yüzyıllarda kullanılıyordu. Ama henüz bir anlam taşımıyordu. Yani bir ifade aracı değildi, bir anlamı yoktu henüz. Daha çok estetik amaçlı yapılırdı. Geometrik, stilize çiçekler ve hayvan figürleri motif olarak daha çok kullanılırdı ama dediğim gibi dini ya da sembolik değil, daha çok süs amaçlı, estetik amaçlı kullanılırdı. Ee, kullanım yerlerinde ise halı, kilim ve giysi kenarları daha çok kullanılırdı. Selçuklu ve erken Osmanlı dönemi on üçüncü ve on altıncı yüzyıllarda ise iğne oyası süsleme ve koruma inancına başlamış oldu. Bu dönemde iğne oyası nazardan korunmak veya bereket getirmek gibi anlamlar kazanmaya başladı. Motif olarak lale, karanfil, ay yıldız, hayat ağacı gibi motifler kullanılırdı. Tabii ki hepsinin de birer anlamı vardı. Bu anlamlarsa hayat ağacı tahmin edebileceğimiz gibi bereket ve ölümsüzlük anlamını taşırdı. Lale Allah'ın birliğini sembolize eder. Nazar boncuğu motifleri ise koruma amaçlı yapılırdı. Ancak henüz bir toplumsal mesaj yaygın değildi. Klasik Osmanlı dönemi on altıncı ve on sekizinci yüzyıllarda ise iğne oyası artık bir dil haline gelmiş oldu. Yani bu dönemde iğne oyası artık kadınların konuşmadan duygu aktardığı, duygularını ifade ettiği bir sembol haline geldi. Motif olarak daha çok zambak, gül ve karanfil kullanılırdı. Tabii ki yine tahmin edebileceğimiz gibi hepsinin de bir anlamı vardı. Gül şu anda da olduğu gibi sevgi ve aşk, karanfil hüzünlü aşk ve zambaksa sabır ve temizlik anlamı taşırdı.
Toplumsal mesaj olarak da genç kızlar kayınvalidelere ya da sevdiklerine iğne oyasıyla mesaj verirdi. Gelin kaynana savaşı motifleri doğardı. Hatta çeyiz oyaları bir duygu haritası gibi olurdu. Yani bu dönemle birlikte iğne oyası biriyle konuşmadan ağlayabilmek, biriyle konuşmadan sohbet edebilme anlamını taşımış oldu. Tanzimat ve Meşrutiyet dönemi on dokuzuncu yüzyıldaysa duygular daha açık anlamlarla çeşitlenmeye başladı. Kadınların sosyal hayatta hala kısıtlı olduğu bu dönemde iğne oyaları adeta bir mektup gibi kullanılırdı. Biber motifi sana kırgınım, içim acı anlamında. Çarkıfelek kısmetim kapalı, sarmaşıksa ayrılamam, hep seninleyim anlamında kullanılırdı. Yeni eklenen motiflerde ise ev eşyaları, ibrik, tabak, ayna gibi kadınların dünyasının yansımaları kullanılırdı. Ve son olarak Cumhuriyet döneminde ise modernleşme başladı ama gene gelenekten kopmayan anlamlar kaldı. Yani kadınlar artık daha görünür olsa da iğne oyaları da hala sembolik anlamını yitirmeden sürdürmeye devam ediyordu. Ama bu dönemde e, motif olarak değil de daha çok renkler devreye girmeye başladı. Örneğin mor, aşk, beyaz tahmin edebileceğimiz gibi temizlik ve masumiyet, sarı küskünlük, siyahsa yas anlamını taşırdı. Motif olaraksa gelin parmağı kaynanayla iyi geçinme çabasını, zambak ve sümbül umut ve bekleyişi, mezar taşı ise büyük bir kaybı ve özlemi sembolize ederdi. Yani iğne oyası artık sadece çeyiz değil, kadının duygusal hafızası olarak da kullanılmaya başladı. Yani sonuç olarak iğne oyaları süs, erken dönemlerde süsleme ve estetik amaçlı ilk önce kullanılmaya başlandı. Erken Osmanlı döneminde yavaş yavaş bir koruma, bir dini sembolizm anlamı taşımaya başladı. Klasik Osmanlı'da duygusal mesajlaşma başladı. Tanzimat ve Meşrutiyet döneminde aşk, küslük ve sistem gibi net duygular taşıdı. Cumhuriyet döneminde ise renkler ve motiflerle duygusal derinlik anlamı taşıdı.
Ve videomuz burada sona ermiştir. İğne oyalarının anlamlarına hep beraber dönemlerine göre beraber inceledik, beraber baktık. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Ve eğer annemin iğne oyalarını da beğeniyorsanız sipariş vermek için e, ekranda görünen Instagram hesabının D M'inden fiyat bilgisi alabilirsiniz. Eğer bir video fikriniz varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Sizin video fikirlerinizden de alabiliriz. Der ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler dilerim efendim.